Bayağı var herhalde ha.
Abi var var.
Al içeri al.
Taş gibi oldu abi bir anda.
2-3 tane olsun bari inşallah hadi. Bunda fazla var ha.
Ahmet Pamuk'un çaparisinde
Az yol veriyorum.
Atilla abi, yol verme, dön dön Atilla abi.
denemiş olduk. İş yapıyor maşallah.
Döndü mü alamıyorsun.
Az yol ver az az.
Tamam tamam ben.
Oo maşallah maşallah iri de. Oo dolmuş.
Yavaş yavaş yavaş.
Sen iyice yavaş abi.
Tamam tamam tamam. Al balığı al.
Oo Asım dolu dolu Asım dolu.
Tamam hacım tamam.
Dolu dolu abi. Bırakma da.
Tamam abi tamam.
Tamam tamam devam et.
Abi düşmesin, atmayın aşağıya, dur.
Hadi hadi. Hadi.
Hacım yol ver az, az yol ver.
Dur abi dur, iğneler gitti.
Az yol ver.
Heyecan yaptınız bir anda.
Çek abi iğneleri çek.
İğneler gitti, dur.
Tamam devam et devam et. Güzel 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 güzel.
Acele etme Asım, acele etme, acele etme.
Ama taze balık oldu ha.
Abi kova yanında. Ayağına dikkat et, iğneye bastın.
Daha var Asım.
Var var var.
Sen iğneleri al abi.
Var var abi devam et devam et.
Sen tamam.
Daha var, daha var.
Sen gel gel geriye gel. Geriye gel.
Sen şey.
Vallahi boyutları çok güzel.